Herkese merhaba. Ben Cumhuriyet Halk Partisi Eyüp Belediye Başkanı Aday Adayı Cahit Ataker. Tüm dünya barışı selamlarken, komşularımızın savaşla burun buruna yaşadığı ve ülke olarak iç barışımızı tamamen kaybetmek üzere olduğumuz bugünlerde yurtta barış, dünyada barış ilkesiyle yola çıkmış bir ülke olarak gelecek kuşaklara daha yaşanabilir bir dünya bırakmak için mücadelemizin günüdür. İçeride ve dışarıda savaş çığlıkları atanlara karşı her zaman yüksek sesle ve cesaretle yaşasın dünya halklarının kardeşliği diye haykırılması gerektiğine inanan biri olarak bugün başta ülkemizde ve komşularımızda olmak üzere dünyanın çeşitli bölgelerinde insanlık suçu işlemeye devam edenleri, tüm savaşları ve terör örgütlerini lanetliyorum. Barışın sağlandığı bir coğrafyada var olan huzurlu bir aydınlık, bir Türkiye dileğiyle hepimizin Dünya Barış Günü kutluyorum ve lütfen unutmayalım ki özellikle bu coğrafyanın daha fazla gerginliğe ihtiyacı yok.